Abi neler getirdiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz özellikle. Ee, Malatya'da ne varsa onu aşağı yukarı İstanbul'a getirdik. Öz- özellikle evet, zengin tezgahımız var.
Tezgah bayağı zengin.
Güzel çeşitlerimiz var. Fiyatlar uygun.
İnşallah.
Ee, inşallah vatandaşlarımızı hepsini bekleriz buraya. Özellikle e, ada çayımız var.
Neler var abi?
Yani hakiki çok güzel.
Ada çayımız var.
Yani evet.
Başka?
Ondan sonra başka olmayan, buralarda olmayanı söyleyeyim.
İncirim.
Güzel incirimiz var.
Kuru incirimiz var.
Ama Pütürge'nin e, keven balımız var. Onu özellikle çekseniz güzel.
Hı hı.
Malatya, Malatya'nın biberi var.
Biberimiz var.
Yağda kızartıldıktan sonra olmazsa olmazlarından. Ee, domatesimiz tabii tabii.
Domatesimiz var.
Domatesimiz var.
Kayısı vesaire. Her şey gelmiş.
Ve şeyimiz var yani dediğimiz gibi Malatya'da ne varsa getirdik. İnsanların hizmetiniz.
Balı gösterebilir misin abi bize?
Balı göstereyim.
Balı görelim abi.
O şu şeyi getir.
Hangisi? Biri karakovan, biri portakal.
Özellikle özellikle bunu yayınlamanızı isteriz.
Evet.
Çok güzel balımız var. Hakikaten tam orijinal. Pütürge keven balıdır. Yani Malatya'da her yerde bal var ama böylesine e, güzel bal yok. Bunun yanında işte süzme balımız var.
Hı hı.
Yine tutumuz var. Pütürge tutu derler. Beyaz tuttur. Çekirdeksizdir özellikle. İşte kurutmalıklarımız var. Zaten olan şeyler e, dut pekmezimiz var. E, zengin yani çeşit. Malatya cevizi. Malatya armudu. Onu çektiniz değil mi?
Evet.
Tamam. Ondan sonra çemenimiz var.
Kuşburnu mu var orada?
Çemenimiz var. Belki burada bulunmayanlardan bir tanesidir.
Evet.
Sabah kahvaltıda tereyağıyla güzel yenir.
Hı hı.
Aynen. Aynen. Hoşburnu.
Evet, onu gördüm.
Çocuklar kend-, kendisi topladı özellikle.
Öyle mi?
Yani Pütürge Hasu'da.
Çok iyi. Bir de karakovan balı dediniz herhalde.
Ondan sonra karakovan. Evet.
Bu karakovan mı?
Bu karakovan. Çok güzel. Yani
Onu...
e, herhangi bir hiç katkısı yoktur bunun.
Kendiniz mi üretiyorsunuz bunu yoksa?
Bu kendi balımız. Kendi arılarımdan getirdim bunu özellikle. Bunu da müşterilerimize sunuyoruz. Ayrıca bizim yerimiz var zaten, Esenler'de dükkanımız var.
Hı hı.
Yani burada temin edilmeyen, bundan e, memnun kalanlar inşallah e, Esenler'de Çocuk Sokak'taki Malatya pazarımıza bekleriz ayrıca.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Pazar gününe kadar buradasınız.
Buradayız. Maaşımız var burada, çekseniz. Belki bir iki yerden çok nadiren eskiler çok iyi bilir. Onunla birlikte taranımız var. Yani bunlar zaten buralarda olan da olmayanı özellikle ben size söyledim.
Hı hı.
Yoksa zengin çeşitimiz var. Çok şükür her şeyimiz var.
Eyvallah.
Çok.
Herkesi bekliyoruz.
İnşallah. Bütün vatandaşlarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı bekliyoruz özellikle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Biraz yayınlar.
Yanlışım var diyor. Vallahi buna bir yemek vermez bana diyor.
Muhabbeti.
Yok diyor bu izorlar vermez. Lan vallahi vermez diyor. Ya muhtar diyor yanlışım var diyor. Vallahi buna yemek vermez.
Ama mis gibi kokuyor ha kayısı.
Evet.
Kayısının kokusu güzel.
Yetişen alıyor.
Hadi bakalım. Hadi biraz daha doldur, kaldır bunu. Heh. Al onu oraya. Diğer diğer kasayı ver. Boş kasa ver.
Altın altın. Çek çek.
Hem de ne alsın. Hadi bakalım.
Orijinal dut pekmezinden yapılan ürünlerdir. Yani içinde şeker veya glikoz kesinlikle yokturdur. Bunlar çok önemli. Bunlara da alan dostlar tabii dikkat etsinler. Genelde böyle koyu ürünler alırsalar, bilinen yerlerde doğru ürünü doğru yerden alırsalar daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bir de bunlar şey paşam. Bak şu üzüme. Şu güzel köyün üzümünün özelliğini görüyorsun, güzelliğini görüyorsunuz değil mi efendim? Bunu yiyen adam hiç ölür mü? Devamlı yaşar değil mi efendim?
Kesinlikle.
Değerli insanlar, değerli dostlar hepsi yesin bunları. Bak şu kuruda bak abi. Efendim söyleyeyim, hurması var, bir acı biberi var, domatesi var, sarı biberi var, alıcı var, hünnabı var, bal armudu var, kurutmalık biberi var.
Nereden görüntü alalım?
Gel bu tarafa güzel güzel ürünler var.
Malatya'dan ne getirdiniz abi?
Malatya'dan sizin için her şeyi getirdik efendim. Eksik olan sizlerdiniz, sizler de geldiniz. Her şey tamam oldu inşallah. İstanbulluları, değerli Malatya hemşerilerimizi bekliyoruz. Bütün ürünler gelmiştir. Malatya'ya ait olan kurusundan yaşından her türlü ürünümüz mevcuttur. Kendilerini Sultangazi etkinlik alanına bekliyoruz. Bugün çarşamba, yarın açılışımız var. Pazara kadar buradayız efendim.
Abi bıyıkları da Malatya'dan mı getirdin?
Efendim ben dahil buradaki ürünlerin hepsi Malatya'dır efendim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sayar mısın neler getirdiniz abi?
Abi şimdi bunları saymak çok zor. Neden zor? Çeşidimiz çok çünkü. Yani şöyle sebze türü, e, sucuğu, pestili, orucigi, leblebisi, kurutmalı, bunların hepsi mevcut. Yeter ki değerli dostlarımız burada olsun. Her şeyi kendilerine getirmişiz.
Orijinal. Elimiz yapış yapış olmuş. Bak döner.
Sizlere gidelim. Muhtarım döner keserken.
Bu armut daha yeni oturuyor. Buyur abi. Sen bana ver abi. Abim buyur. Bulamazsın abi. Akşam akşam size. Bak, armutun da çok kaliteli abi.
Üç kök
Abime dört yüz, iyi olsun. Abime bu kasası dört yüz. Tamam, alayım.
E, Malatya'yı İstanbul'a getirdik. Bu ürünlerimizi köylerden topluyoruz. Doğal ürünlerdir. Garantilidir. Efendim elimizde şu anda kara mercimeğimiz var. Çok güzel. Bunun salatası olur, çorbası olur. Çok güzel, lezzetlidir. Kara mercimeğimiz. Bunları biz köylerden topluyoruz ürünlerimizi. Yani,
Yani e, bunun özelliği nedir bu mercimeğin?
bunun özelliği yerlidir. Bunda ilaç falan yoktur. Doğaldır. Bu siyah aynı böyle siyahlıkta çorbası olur yani.
Hmm.
Yani renk atmaz. Bunun salatası da olur, çorbası da olur. Çok güzel yani.
Bir zararlı bir şey yok değil mi yani?
Zeytinyağlı. Yok canım, çok doğal faydası var yani, doğal yani.
Faydası var.
Yani boya değil, boya olsa çıkar. Bu çıkmaz kesinlikle, siyahtır yani, doğal yani. Çok zeytinyağıyla çok güzel salatası olur.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Buna börülce diyorlar herhalde değil mi abi?
Kırmızısı.
Beyefendi, marketlerde yerli bakliyat bulamıyoruz. Vatandaş gelsin yerli, köylüden direkt.
Adam çekim yapıyor, bozma.
Aracı yok. Bunu kessin canım. Onun işi yok.
Yok, kesmeye gerek yok. Doğru söylüyor. Bunları da kullanacağız.
Aracısız.
Kameraya göstersene. Hamuru bu.
İçerisinde tamamen gözünüzle sayabileceğiniz bir şekilde badem, kayısı çekirdeği, fındığı rahatlıkla görebilirsiniz. Bu da normal versiyonu. Daha sonra pişirince şu versiyon oluyor.
Tamam.
Öncelikle hoş geldiniz. Bu yöresel olarak Malatya'mızda meşhur olan Malatya bademli kurabiyesi. Bu kurabiyenin özelliği içinde süt ve yumurta bulunmaması. altı ay boyunca dolapta rahatlıkla saklayabilirsiniz. Ve kurabiyelerin en büyük özelliğinden biri ağzınızda lokum gibi dağılıyor.
Evet, ben yedim, tadına baktım, onu biliyorum. Neler katılıyor başka, ne var içerisinde?
İçerisinde un, şeker yok, badem unu, fındık unu, kayısı çekirdeği, kayısı çekirdeği tozu ve kayısı çekirdeği parçacıkları var içinde. Ürünümüz bu kadardan oluşuyor. Ayrıca tereyağı var içinde.
Doğal. Doğal değil mi?
Doğal bir ürün. Hiçbir şekilde katkı maddesi bulunmuyor. Ve olayın gerçekten en güzel yüzü bozulmuyor. Bozulmayan bir ürün. En az altı ay, çünkü en eski demolarımız altı aydan başlıyor.
Hı hı.
Ürünümüz budur.
Teşekkür ederim.
Herkesi bekleriz.
Süper.